Sorun değil. Gerçek söylüyorum. yetmiş de deseniz sorun değildi. Ben görece şeylere hiç değer vermem. Hiç ama. Çünkü buradan giderken kaza geçirip bir bacağımın kopmayacağını bana kim garanti edebilir ki?
Evet, doğru.
Yalnız özelliklerimden şunu söylemeyi unuttum. Bu vazgeçilmez bir özelliğim. on bir Kasım'da Esra Hanım ve Avukat Hanım gerçekten beni coşturdunuz. Ben Atatürk ilke ve inkılaplarından asla asla ödün veremem. Günaha girmeyeceğimi bilsem, beni altmış üç yaşına kadar hiçbir hastalıksız, sağlık içinde yaratan Ulu Tanrım'dan sonra ve peygamberle Allah'ımın arasına koyabilirim Atatürk'ü. Neden? Çünkü ben buradaysam, Müslümansam, Bas, adım Basri Özdemir'se, ninelerim, dedelerim bu güzel vatanda namusuyla yaşamışsa, bunların hatta dinimi bile ona borçluyum. Alırım Hazreti Muhammed'in önüne. Yani hiç.
Ya şimdi böyle bir şey ekran milyonlarca insan
Yani o, o şeyden, yani teşbihte hata olmaz, değer verdiğimi göstermek için söyledim.
değer verdiğinizi göstermek için ama uç yani e, Allah ve peygamberle Atatürk'ü e, kıyaslamamak lazım.
Çok uç, evet. O kadar çok seviyorum. Evet. Özür dilerim.
E, Atatürk bu ülkenin e, kurucusu.
Evet.
Şu anda bizim özgürlüğümüzün e, ve istediğimiz her şeyi söyleyebilmemizin, e, topraklarımızda rahatça yaşamamızın e, en önemli lideri ve dünyada, tüm dünyadaki liderler tarafından da önünde saygıyla eğilen bir lider.
Evet, evet. Her şeyimiz. Evet. Da kabul edilmiş bir. Allah'a bin şükür ki bizim liderimiz.
Ama e, Peygamber Efendimiz